Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, dünün kazanan kuponlarını paylaşamadım. Vaktim kalmadı. Hatta bugün de paylaşım yapmayacaktım. Bir ihtimal dedim, yine de yapalım dedim. Geç saatte baktık, geç saatte bitti. Şimdi arkadaşlar, paylaşımlar devam etmesi için biliyorsunuz ki abone olmanız gerekiyor, yorum atmanız gerekiyor, beğeni atmanız gerekiyor. Beğeni çok düşük. Ondan sonra diyorlar ki neden bu şekilde paylaşım olmuyor, neden diğer yüksek oranlarda paylaşım yapılmıyor diye soranlar var. Yani beğeni atmazsınız arkadaşlar, böyle olur. Ee, son altı günde kazanç üç yüz bini geçti arkadaşlar. Dünden de on bir kupon tuttu. Onun da paylaşımını yapamadım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi bizim sistemimizde bütün tahminlerin gelmesine gerek yok. Olasılık kombinasyon sisteminde belirli sayıdaki maç, yani yüzde ellisi, yüzde altmışı ve üzeri geldiğinde zaten arkadaşlar inanılmaz kazançlar sağlanıyor. Tabii ki bir tane yat, toplam maçtan bir tane iki tane yattığı zaman da rekor diyoruz. Çünkü e, tahminler gerçekten çok yüksek kazançla geliyor. E, neredeyse hepsi tutmuş oluyor üç beş kupon harici. Şimdi arkadaşlar üyelik sisteminde bazı değişiklikler yaptık. E, biliyorsunuz ki iddaa değişiyor. Bununla alakalı da değişiklikler yaptık. E, yeni sistem başladı. Yeni sistemde şu anda inanılmaz e, güzel gidiyor. Ee, yeni sistemde arkadaşlar öncelikle şunu da söyleyeyim. Bizim üyeliklerimiz pahalı. Herkesin ulaşabilme ihtimali yok. Ee, her zaman e, benim söylediğim şey şudur. Ee, önemli olan arkadaşlar yüksek kazanç büyük kazançtır. Küçük kazançları her zaman bulabilirsiniz. Her zaman e, ulaşabilirsiniz. Yani üç bin, beş bin, on bin bu paralar günlük de bunu harcayabilirsiniz. Haftalık da harcayabilirsiniz ve elinizden kaybolur gider. Ama yüksek kazanç arkadaşlar istediğiniz kadar oynayın bulamazsınız. Genel olarak bütün kanallara da aynı şey, şeyi söylüyorum. Büyük, önemli olan büyük kazançtır. Büyüye ulaşmaktır. Büyüye ulaşmanın da tek yolu bu sistemdir arkadaşlar. Bu sistemi de bahsettiğim gibi on iki yılda ben bu sistemi hazırladım. Toplamda on iki yılımı verdim arkadaşlar. Hesap sistemiyle çok e, yani kıymetli bir sistem. E, ben daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi ben bu sistemi ben e, yıllar önce e, bu sistemden hayatımı kurdum, devam ettirdim ve ben bu sisteme herkes kazansın diye ve e, bu kazançlara Çok kişi ulaşsın diye ben bu sistemi dahil ettim ve şu anda da çoğu kişi e, bu sistemden yararlanıyor. Ve şunu da sö- söyleyeyim arkadaşlar. E, bugün itibariyle, e, dün itibariyle diyeyim, toplamda beş yüzü geçti arkadaşlar. E, top büyük kazanç sağlayan. E, arkadaşlar öyle on binden, elli binden, yüz binden bahsetmiyorum. Milyon arkadaşlar. beş yüzü geçti. Çünkü e, biliyorsunuz ki bizim sistemimize zaten kısa sürede şu baktığınızda bir haftada kazanç üç yüz bini geçmiş ve seriler ikili seride e, geçti bu. Yani e, dört tane seri var biliyorsunuz ki üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyon, yüksek oran üçlü kombinasyon ve yüksek oran dörtlü kombinasyon. Dörtlü seride biz şimdi şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki örneğin sistemi şöyle yapın diyoruz. Biz sistemi oynarken örneğin on bin T L kasa yapacaksa on bin T L dört seri yapıyor. Tabii ki iki seri de oynayabilir, bir seri de oynayabilir. Tamamen kendi bütçesine göre bu üyenin. Ama yüksek kazanç sağlayacak olan, yani örneğin ben ev alacağım diyor, işte yatırım yapacağım diyor. Bunların da üyelikleri farklı. Ve onun için de biz şöyle söylüyoruz, şöyle yaptırıyoruz. Şu anda mesela altı kişi oldu on gün içinde. altı kişi aynı şekilde istediği kazanca ulaştı. Ortalama günlüğü otuz bin T L'den bir haftada yedi günde iki yüz on bin T L toplamda oyun oynuyor. Yani iki yüz on bin kasayla girdi bu arkadaşlar. Ve e, şöyle söyleyeyim size, e, minimum iki milyon ile e, ortalama dört buçuk milyon arası kazanç sağladılar. Ben her zaman burada sizlere paylaştığım tahminlerin üstünden yorum yapıyorum. Hiçbir şekilde üyeler bu kadar kazanmış deyip ekranda da göstermiyorum. Çünkü montaj olur veya insanlara e, inanmayanlar olur. Daha önceden biliyorsunuz ki böyle şeyleri de bahsetmiştik. Öyle yapmıyoruz. Sadece sistemi ben paylaşıyorum burada size. Siz görüyorsunuz tahminleri zaten. Kazançları da görüyorsunuz. E, hepsi belli. Her şey şeffaf şekilde. Bu şekilde sistem devam ediyor. Arkadaşlar üyelik için e, kampanya devam ediyor. Normal üyelik, aylık üyelik yirmi bin T L idi. Bu yirmi bin T L üyeliği biz on bin T L'ye indirdik ve on bin T L'lik e, üyeliği de arkadaşlar baştan e, üye olacak kişiye iki bin beş yüz T L ödeme yapıyor. E, aynı gün kazançtan da yedi bin beş yüz T L ödeme yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde sistem devam ediyor. İlk iki gün zaten canlı bahisle çeviri oluyor. Hem kasa için hem üyeliği çıkarması için. Bu şekilde e, sistemimize dahil olmak için açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Sistemi e, Yani daha önceki sistemle bu sistemin arasında dağlar kadar fark var. Çünkü bu sistemin ilerleyişi çok farklı arkadaşlar. Ee, yüksek oranlı <laughs> olasılık kombinasyonu biliyorsunuz ki paylaştık. Bir kuponda sadece elli oran, yüz oran, hatta yüz elli, yüz kırk üç oran bile geldi biliyorsunuz. Daha da yüksek oranlarda gelecek arkadaşlar. Dörtlü kombinasyonda daha da yüksek oranlar. Tabii bu üyeler için daha da güzel olacak. Arkadaşlar üyelik için rica ediyorum, sadece üye olmak için yazın. Üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapın. Sisteme dahil olun. Soracağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Açıklama kısmında anlatım var. Videoların tamamında anlatım var. Genel olarak bütün anlatım zaten var. Videolarda zaten yüzlerce kazanç videosu var arkadaşlar. Yani yüzlerce kazanmış gözünüzün önünde videolar var. Daha sorulacak bir soru yok ve e, üyelik için, sadece üyelik için arkadaşlar yazın, üye olmak istiyorum. E, üyelik ödemenizi yapın, sisteme dahil olun, başlayın arkadaşlar. Sistem zaten kolay. E, kayıt yapıyoruz arkadaşlar kuponları. E, örneğin e, bir seri iki yüz elli T L'den toplamda on kupon yapıyor arkadaşlar, iki bin beş yüz T L. Bunların tamamını eğer bir seri ise on tane kayıt ediliyor. Eğer dört seri ise kırk kupon kaydediliyor. Bu kayıtlı kuponları arkadaşlar link olarak size atıyoruz. Sadece yasal sitede tıklıyorsunuz. Hemen oynuyorsunuz. beş on dakikanızı alıyor. Onun dışında bir zaman kaybı yok. Yani sizin sadece yapacağınız tıklayıp oynamak kalıyor. Sistem bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi büyük kazançla alakalı daha e, şöyle söyleyeyim. Bir bayan arkadaşımız e, yaklaşık bir hafta oldu üye oldu. Kendisine de ben söyledim. Ben dedi arabamı satacağım, gireceğim dedi. Gireyim mi dedi. Sistemi dedim görüyorsunuz. Gir, yani girmek istiyorsanız girin dedim ama söylediğim gibi günlük on bin T L'yi aşmayın dedim kendisine. İlk hafta, bu geçtiğimiz hafta toplamda arkadaşlar <laughs> kuponları da bana gö-, kuponları da bana ekran görüntüsü attı. dokuz yüz küsür bin lira kazanç sağlamış hanımefendi. Dünün de yüklü girdi. Bugüne de özellikle bugün mesela yüzde ellisi geldi ama on bir kupon geldi. Diğer dörtlü kombinasyonu zaten girmemişti. Her zaman söylüyorum, yani diyorum ki kazandığınızla oynayın. Yani bir hafta boyunca zaten büyük kazanmışsınız. Devamlı büyük büyük üzerine, e, eklemeye gerek yok. Bir ay zaten üyelik var arkadaşlar. Bu bir ay, e, sonucunda toplamda yaptığınız kazancı atıyorum bir dahaki ay iki yüz elli T L'den oynadığınızı beş yüze veya bin T L'ye çıkartırsınız. Bu şekilde oynarsınız. Ömürlük sistem arkadaşlar. Her zaman kazanabileceğiniz sistem. Şimdi bugün için arkadaşlar sizlere karşılık gol var ve yok olarak toplamda on tane tahmin çıkardım. Bu tahminleri arkadaşlar e, öncelikle e, sistem dokuz on yapın. E, eğer bir taneden yatarsa sistem dokuzu misli olarak alırsınız. Bunu da bütçenize göre oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, o size kalmış. Onun dışında da arkadaşlar e, kuponlar e, şu an e, kuponlar diyorum, e, maçlar şu an e, ekrana e, gelecek. Şimdi şöyle e, şöyle yapın. Üçlü kombinasyon yapacaksınız. İki tanesini sabit, bir tanesi farklı olacak şekilde üç tane, beş tane, on tane kupon oluşturabilirsiniz. Onun dışında dörtlü kombinasyonda da üç sabit, bir farklı olacak şekilde kombinasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda bugün böyle kupon çıkardım. Çünkü çok karşılıklı gol var yok, oranları daha güzel deyip paylaşın e, diyen çok oldu. Baktım e, iyi, e, bayağı bir yorum olmuş. Arkadaşlar lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi bunu yapmazsanız da paylaşımlar, yüksek oranlı tahminlere de daha başlamam arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sistem çok güzel oldu. Her gün paylaşım olmasını istiyorsanız lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmadıysanız beğeni atın. İçinizden geçen e, yorumu atabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşım için teşekkürler diyebilirsiniz. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar. Sağlıcakla kalın.